Merhaba arkadaşlar. Atom modelleri ve periyodik sistemle ilgili bir video çekmiştik. Şimdi bununla ilgili bir test çözeceğiz sizinle. Mendeleyev periyodik cetvelde elementleri artan atom numaralarına göre sıralamış ve ilk kez periyot kavramını kullanmıştır diye bize bir bilgi veriyor. Evet, e, atom numaralarına göre sıralamış ve periyot kavramını kullanmıştır. Bu periyodik sistemin tarihçesiyle ilgili doğru. Moseley, bakın Mendeleyev kütlelerine göre ve periyot. Ne demiştik? Mendeleyev bunu yaptı demiştik bir önceki videoda. Moseley yaptığı X ışınları deneyiyle elementlerin atom numaralarını bulmuş ve periyodik cetvelde elementleri artan atom numaralarına göre sıralamıştır. Bunun için de doğru dedik. Louis Lothar Meyer de Mendeleyev gibi elementlerin artan atom kütlelerine göre sıralandığı, e, sıraladığında ve bazı özellikleri periyot olarak tekrarladığını söylemiştir diye. Şimdi e, buna özetle değinmedik. Burada değinelim. Evet, Mendeleyev bu işi ilk yapan kişi değil. Aslında Mendeleyev zamanında Meyer de aynı çalışmayı yapıyor. Ancak Mendeleyev daha bilindik bir bilim insanı olduğu için ve kayıtları daha e, okunaklı, yani daha günümüze okunaklı demeyeyim de daha günümüze e, geçebildiği için biz Mendeleyev'i anlatıyoruz. Ama Meyer de yine aynı özelliklerde aynı çalışmayı yapıyor. Bu yüzden de bu da doğru oluyor. Genelde e, buna niş bir bilgi deriz. Yani nasıl oluyor bu? Çok Ö S Y M içerisinde olmasa da kitapların içerisinde, okuma metinlerinin içerisinde böyle bir genel kültür bilgisidir. Şimdi X iyonunda proton, nötron ve elektron sayılarının toplamı elli bir olduğuna göre X atomunun periyodik tablodaki yeri aşağıdaki hangisidir? Şimdi proton, nötron ve elektron toplamı elli birmiş. Şuraya bakıyorum. Şimdi bu adamın proton artı nötronu burası. İki tane de elektron almış. Bunu da yazdım. Bakın. Bir de neyi var? Bir bu kadar da elektronu var. Neden? Çünkü n kadar protonum varsa n kadar da elektronum olması gerek. Ama iki tane aldığına göre iki n kadar da elektronu var. Zaten şurası proton artı nötrona eşitti. Bakın burayı yazdım. Al, elektronunu yazdım. Bir de aldığı iki elektronu yazdım. Ve burası kaça eşitmiş? elli bire. Şimdi buradan ne yapacağım? Taraf tarafa toplayacağım. Diyeceğim ki üç n eşittir kırk sekize, n eşittir on altıya. Artık X'in proton sayısını buldum. on altı. Şimdi açıyorum. iki, sekiz, altı. Ne olacak? Üçüncü periyot çünkü bir, iki, üç katman var. altı A grubu çünkü altı ile bitiyor. Bu sayede cevabı da bulmuş olduk.
Bir elementin periyodik tablodaki yeri aşağıdakilerin hangisiyle tek başına belirlenemez? Şimdi çekirdek yükü ile belirlerim çünkü bu proton sayısı. Nükleon sayısı ve nötron sayısı belirlerim. Neden? Çünkü nükleon sayısı kütle numarası. Bu ise nötron. Zaten bundan bunu çıkartırsam protonu bulabiliyorum. O yüzden evet, protondan yerini belirleyebilirim. Nötr atomun elektron sayısı zaten nötrse bu eşittir protona, yine bulabilirim. Nötron sayısı ve iyon yükü. Buradan bulamam. Neden? Çünkü iyon yükünü biliyorum ama kaç elektrona eşitlendiğini, eklendiğini bilmiyorum. O yüzden bu benim için yeterli bir bilgi olmayacaktır. Gelelim bir diğer soruya. Periyodik cetvelde yerleri verilen elementlerin atom numaraları aşağıdaki hangisine doğru sıralanmıştır diyor. Alkali metal, halojen, toprak alkali. Şimdi bir kere Z elementi ikinci periyotta. Yani mantıken en küçük atom numarası onda olması gerek. Neden? Şimdi bu adamlar altlardayken Z elementi şurada bir yerde, bakın Z şurada bir yerde, X ve Y burada. Neden böyle? Çünkü bir element tablosu için ne demiştik? Şöyle element tablosu diyelim. Her zaman bir, iki, işte hatta iki öbür tarafta, şöyle orayı silelim. İşte burası bir ise şurası helyum iki, sonra üç, dört, işte beş, altı, yedi diyerek devam eder. Soldan sağa doğru sayma sayısıdır. Yani yukarıda olan elementin her zaman atom numarası daha küçüktür. O yüzden bir kere en küçük Z. Peki bu ikisine karar vereceğim. İkisi de üçüncü periyot, yani yan yanalar. Ama biri alkali metal, diğeri halojen. Halojen hangi gruptu? Alkali metal hangi gruptu? Alkali metal bir A grubu, halojenler ise yedi A grubu. O zaman mantıken Y elementi daha sağdayken X elementi daha solda. Yani en büyük Y, sonra X, sonra Z olur. Neden? Soldan sağa doğru sayma sayısı olduğu için en aşağı sağda Y var. Yani en büyük numara bunda olması gerekiyor. Sonra X'de, sonra Z'de. O yüzden cevabın Bursa olması gerekiyor. Şimdi uzun bir bilgi vermiş. Demiş ki bir elementin periyodik cetveldeki yeri bulunurken proton sayısına bakılır. Nötr halde atomun elektron sayısı proton sayısına eşit olduğu için temel haldeki atomun elektron sayısına göre katman elektron dizilimi yapılır. En büyük katman periyodu, en büyük katmandaki elektron sayısı ise grup numarasını verir diyor. Şimdi bize aslında grup bulmanın bir tanımını yapmış ve sonra devam ediyor. X eksi iki ve Y artı iki iyonların elektron sayıları eşittir. Şimdi bu önemli bir bilgi. Buna göre yola çıkacağız. Y elementi dördüncü periyot iki A grubunda olduğuna göre. Bakın bir Y elementinden söz ediyorum. dördüncü periyot iki A'ymış. Yani bu adamın dört adet katmanı var ve iki A, yani iki ile bitmesi gerekiyor. iki, sekiz, sekiz, iki. Şimdi size bir önceki videoda iyon hallerinin nasıl çizileceğini söylememiştim. Bakın nötr halinden grubunu söyledi. Ne diyor?
Y'nin iki tane vermiş hali X'in iki tane almış haline eşit. O zaman Y'nin iki adet vermiş halini çizersem iki, sekiz, sekiz olacak. Şimdi bu neye eşitmiş? X'in iki adet almış haline, yani iki, sekiz, sekiz. Bakın bunlar birbirine eşit. Bize neyi soruyor? X elementinin atom numarası. Burada ne X elementi diyor. Bakın nötr halini soruyor. O zaman şu almış ihtimalini de düşünmeyeceğim. Yani diyeceğim X iki, sekiz, altı. Yani burada cevap Ceyhan şıkkı olacak. Çünkü toplam on altı. İşte bakın videoda hani konu anlatımında iyon halini göstermemiştim ama soruda güzel bir şekilde yaptık. O yüzden soru çözüm videolarını özellikle e, her ünitenin sonuna eklemeye çalışıyorum ki e, sizler de bol bol konuların soru tiplerini görün. E, böyle farklı şeyleri konu anlatımından daha çok sorular içerisinde görerek yapabiliyoruz ki bizim için de güzel oluyor. Gelelim bir sonraki soruya. Periyodik tablodaki yeri bilinen bir baş grup elementi. Baş grup ne de, ne, neydi? A grubuydu. Niceliklerden hangileri bulunabilir? Şimdi A grubu olduğunu biliyorum. Ee, yeri biliniyor. Yeri biliniyorsa o zaman bir kere değerlik elektron sayısını bilebilirim. Neden bilebilirim? Çünkü değerlik elektronu bize grubunu veren bir tanımdı. O zaman bunu bilebilirim. Kime değerlik elektron diyorum? Mesela bir X elementini düşündüğümde iki, sekiz, altı. Bakın bu altı bizim için değerlik elektron tanımıdır. Neden? E bunun sayesinde grubunu bildiğim için ismi değerli elektrondan geliyor. Değerlik elektron tanımı oluyor. Çekirdek yükünü bilebilirim. Nasıl bilebilirim? E yerini biliyorsam periyodunu ve grubunu bildiğim için haliyle e, kaç proton olduğunu bilebilirim ki zaten yeri işte on altıncı diyorsa zaten adam on altı protona sahiptir. O yüzden çekirdek yükünden yeri ikisi aynı şey olacak. Ancak nötron sayısını bilemem. Çünkü o kütleden yola çıkabileceğim bir şey. Yerini her bildiğimin kütlesini biliyorum diye bir kesinlik yok. Şimdi geldik bir sonraki soruya. Kararlı bileşiklerinde bir A grubu metalleri bir, iki A grubu metalleri iki, üç A'lar üç verir diyor. dört, dört tane alır, beş, üç tane alır, altı, iki tane, yedi, bir tane alır. Şimdi burada neyi kastediyor? Çocuklar, bir elementin elektron dağılımını yaptık. Şimdi bir element örneğin iki yedi ise veya iki bir ise, işte iki beş ise ya da iki sekiz iki ise. Şimdi bunlar neyi değiştirir? Bakın bir element her zaman soy gaz düzlemine benzemek ister. Ne bu soy gaz düzlemi? Son katmanının dolu olduğu ihtimal.
Örneğin yedi ile biten bir element ya sekize çıkmak ister ya da sıfıra indirmek ister son katmanını. Şimdi hangisi daha kolay? Haliyle sekize çıkmak daha kolay. O yüzden bir elektron alır. İşte bir ile biten bir element. Şimdi ya sekize çıkacak ya sıfıra inecek. Bu sayede burayı kararlı, yani dolu bir hal gibi yapacak. Şimdi bu ne yapacak? yedi tane almak zor. sekize çıkmak zor. O zaman ne yapacak? bir adet verecek. Veya beş A grubu elementi. Ya sekize çıkmak ister ya sıfıra inmek ister. O zaman ne yapacak? üç adet alacak, sekize çıkacak. Çünkü beş tane vermek üç tane almaktan daha zor bir eylem. Bu veremiyor anlamına geliyor mu? Hayır çocuklar, verebiliyor. Ancak bunu biz temel bileşiklerde, yani daha T Y T kısmında bu şekilde kabul ediyoruz. E, vermiyor, alıyormuş gibi kabul ediyoruz. Ama daha komplike bileşiklere geldiğimizde beş tane verdiğini de görüyoruz. Ya da dört tane verdiğini, farklı bir yapı oluşturduğunu görebiliyoruz. iki, sekiz, iki ne olacak? Son iki ile bitmiş. E sekize çıkmak için altı tane ihtiyacı var ama burayı sıfırlamak için iki tane vermesi yeterli. O zaman bu adam da iki adet vererek daha kararlı bir hale geçebilir. İşte burada anlattığı kısım buydu aslında. Şimdi gelelim soruya. Buna göre üçüncü periyot bir A grubu olan bir X elementi, yani iki, sekiz, birmiş bu adam. İkinci periyot beş A grubu olan Y elementi. Şimdi Y'yi çizdim. İkinci periyot beş A. Kararlı bir bileşik oluşturacak. Şimdi bu nasıl oluşturabilir? Y'nin mantıken üç tane alması, X'in de mantıken bir tane verebilmesi görünüyor. Şimdi bunların kararlı bileşik oluşturması ne anlama gelir? E bu ikisinin toplamının sıfır olduğu ihtimal kararlıdır. Çünkü artı eksi eşitleyecek ki kararlı bir şey ortaya çıkabilsin. O zaman neye ihtiyacım var benim? Eksi üçüm var. üç tane artıya ihtiyacım olduğuna göre üç tane x'e ihtiyaç duyuyorum. Yani bu bileşiğin oluşturabileceği yapı x üç y bir'dir ki bu adamdan artı üç, bu adamdan eksi üç gelsin ve e, cevap Adana çıkıyor. Peki neden e, y x üç yazmadım da x'i önce yazdım? Çocuklar, bir birleşik yazılırken genellikle organik kimya içerisinde tabii ki özel durumlar var. Ancak bir birleşik yazılırken birleşiklerin yüzde doksan beşi ya da yüzde doksan dokuzu bile diyebilirsiniz. Önce artı yüklü elementin yazılması, sonra eksi yüklü elementin yazılması ile doğru şekilde yazılır. Adlandırma da okuma da bu şekildedir. Önce artıyı okuruz, sonra eksi yüklü elementi okumayla gideriz. E, kimyasal türler arası etkileşimlere geldiğimizde bu bileşik oluşturmalardan zaten bahsedeceğiz. İyonik bileşik aslında buradaki. Hani aslında bu bir tık daha ilerinin bir ünitesi. Ama e, sıfırdan anlattığım için burada detaylandırdım. Oraya geldiğimde bir daha göstereceğim size.
Gelelim bir sonraki sorumuza. Yukarıda verilen bilgilere göre X, A, Y, B ve Z C iyonlarının hangileri anyondur? Şimdi anyon ne demekti? Eksi yüklüyü arıyorsun demek. Şimdi ben eksi yüklüyü arayalım. Şöyle kırmızımızı alalım. X A iyonunun çapı X atomunun çapından büyüktür diyor. Şimdi bunun büyük olabilmesi için ne olması gerekiyor? Bu adamın elektron alması gerekiyor. Alsın ki genişleyebilsin. Kilo alınca genişleriz değil mi mantıken? Bu adam da elektron aldıkça genişliyor. Çünkü elektron dışına döndüğü için ne kadar dışına bir şey alırsa o kadar genişliyor. Yani bir kere X'im var. Gelelim ikinci maddeye. Z atomu ikinci periyot yedi A grubu elementidir. Tamam, yani bu adam bakın nötr hali şuymuş. iki, yediymiş. Z C iyonunun ise on elektronu vardır. Şu an kaç elektronum var? dokuz. E, on olması için ne olması gerek? Bir tane almış olması gerek. Demek ki C'de eksi birmiş. Da bunu bir eksi diye yazmak daha doğru. O zaman Z de var. Zaten şık çıktı çünkü üçünün olduğu bir şık göremiyorum. Ama üçüncüyü de kontrol edelim. Y elementi üçüncü enerji düzeyinin ikinci elementidir. Yani üçüncü enerji düzeyi şu olacak. İşte iki, sekiz. İkinci element dediğine göre ikinci sırada üçüncü enerji düzeyinin ikinci elementidir. O zaman şundan bahsediyor olsa gerek. Z C iyonu ile Y B iyonu izoelektroniktir diyor. Yani bu adamın iki tane vermiş hali şuna benziyormuş. Neden? Çünkü bu adam buna benzemesinin tek ihtimali iki tane vermiş olma ihtimali. O yüzden B burada aslında iki artı diye çıkıyor. Yani cevap Ceyhan oluyor. Gelelim sonraki sorumuza. Periyodik sistemde üçüncü periyot altı A grubunda olan X. Hmm. Hemen şöyle bir yazalım. iki, sekiz, altı. X elementinin iki eksi iyonu ile Y artı iki iyon elektron sayıları eşittir. Şimdi bu adamın iki tane almış haliyle Y'nin iki tane vermiş hali eşitmiş. Bu adamın iki tane almış halini çizersem iki, sekiz, altı, sekiz. Y'nin de iki tane vermiş hali buymuş. Yani iki artı da iki, sekiz, sekiz. O zaman Y'nin nötr hali ne olacak? iki, sekiz, sekiz, iki. Y atomunun nötronu on dokuz olduğuna göre nükleon yani nötron artı protonu kaçtır diyor. Şimdi Y'yi şuraya yazdığımızda yirmi protonu var. on dokuzda nötronu varsa otuz dokuz adet, yani kütlesi otuz dokuz olması gerekiyor. O zaman cevap Edirne.
Periyodik sistem, periyodik cetvelde dördüncü periyot iki A grubu elementi olan X'in nötron sayısı yirmidir. Kütle numarası kaçtır diyor. Şimdi bu adam dördüncü periyot yani iki, sekiz, sekiz, iki. Bakın dördüncü periyot iki A, nötronu yirmiymiş. O zaman X yirmi, nötronum da yirmi, yani kütlemin kırk olması gerekiyor. Şimdi son iki sorumuza geldik. X elementinin periyodik cetvelde yerini bulabilmek için kütle numarası, nötr atomun elektron sayısı ve değerlik elektron sayısı en az hangilerinin bilinmesi yeterlidir? Burada kütle numarası bir işime yaramaz. Değerlik elektron sayısı sadece bize grubunu söyler, periyodunu söylemez. O yüzden bu da işime yaramaz. Ama elektron sayısı, bakın nötrken elektron sayısı protona eşittir zaten. Yerini bulmamı sağlar. Geldik son soruya. Bunların hepsi izoelektronikmiş. Ne demekti izoelektronik? Elektron sayıları aynı. Bakın X'in kaç elektronu var? on. O zaman bunun da on, bunun da on. Şimdi üç tane almış on sa almamış hali yedi. üç tane vermiş on sa vermemiş hali on üç. Bakın hepsini buldum. Buna göre değerlik elektron sayıları arasında şimdi X'i açtığımda iki, sekiz, iki. Neden bu halini açtığımda on halini açmadım? Çünkü bize ne diyor? X, Y, Z elementleri, yani nötrlerinden bahsediyor. O yüzden iki, sekiz, iki. Y'ye geldim. iki, sekiz, üç. Z'ye geldim. Bakın bu da yedi idi. Yani iki, beş. Değerlik elektronu en büyük olan Z, sonra Y, sonra X, yani bu doğru oldu. Atom çapları arasındaki ilişki. E, bunu aslında çap kısmına geleceğiz. Buranın devamı çap kısmı. Her zaman en sol, en yukarı, en aşağıdaki büyüktür diyoruz. X Y'den, Y de Z'den büyük oluyor. Bu doğru. Bu bilgiye bir sonraki videoda size güzelce anlatacağım. Sebebi şu, kardan adam deriz. Sol ve aşağı indikçe çap büyür deriz. Bu da iki A'da, üç A'da, beş A'da ama ikinci periyot, yani en sol en aşağıda X var. Z elementi kararlı bileşiklerine sadece oktetini tamamlar. Şimdi oktet ne, dublet ne? Bunu da göreceğiz burada. Çocuklar oktet son katmanını sekiz elektrona çıkartmak, dublet ise helyuma benzemektir. Yani Z üç tane alarak sekize çıkacak ya, biz bunu oktete benzemek deriz. Ama bir lityum ki onun üçtür. Şu bir taneyi vererek, bakın bunu vererek şu şekilde olduğunda, helyuma benzediğinde bunu da dublete benzemek deriz. Bu yüzden de oktet ve dublet tanımları budur. Evet, Z sekize çıkarak oktete benzer. Yani bunun cevabı da bir, iki, üç. Şimdi soru videomuzun sonuna geldik. Buradan Periyodik sistemde değişen özelliklere bakınacağız. Ve e, bir sonraki videoda atom modelleriyle ilgili birkaç soru da çözeceğiz, model tanımlarıyla ilgili. Umarım işinize yaramıştır. Beğenip yorum yapmayı, paylaşmayı, sayfayı takip etmeyi, yani YouTube'dan beni takip etmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.